Gece herkes uyurken sen hala düşünüyorsan, kalbinde bir sıkıntı varsa, bil ki Allah seni çağırıyor. Belki kimseye anlatamadın ama Allah biliyor. Kalbinde ne var, gözyaşında ne saklı, hepsini biliyor. Kur'an'da şöyle buyurur Rabbimiz: Bana dua edin, size karşılık vereyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dua ibadetin özüdür. Şimdi kalbinden söyle. Allah'ım, içimde anlatamadığım ne varsa sen biliyorsun. Ben artık dayanamıyorum. Sen dayanma gücü ver. Ve kalbinden geçirerek oku. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Bana Allah yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, yüce arşın Rabbidir. Bu duayı gerçekten hissederek okuyanların kalbine huzur iner. Çünkü Allah, kalpten gelen hiçbir sesi cevapsız bırakmaz. Kalbini Allah'a aç, huzuru bul. Her yorum bir dua, her beğeni bir iyilik. Kalpten gelen her destek bir sadakadır. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın.